Evet, neredeyim? Didim'deyim. Birkaç gündür tabii bol story atamadım sizlere ama <laughs> inşaat pisliği temizledim ya. Acayip kötüydü ev. Sadece yatak var. Bir de tepedeki duyular var. Başka hiçbir şey yok. İşte bugün Ikea'dan mobilyaları almaya gideceğim. Koltuk zaten başka yerden gelecek. Her şey başka yerden gelince biraz sıkıntı oldu tabii. Ama yerleşeceğiz yavaş yavaş. Ama huzurluyum. Etrafımın her tarafı inşaat olmasına rağmen, arka bahçede domuzlar evcil hayvan gibi gezmesine rağmen huzurluyum. Sonuçta daha zor şartlar da gördük. Bir şekilde halledeceğim. Çekeceğim de merak etmeyin ama inşaat pisliğini de çekmeyeyim dedim. Bu arada ay inşaat temizliğini 60 metrekare eve 2000 lira para istediler. Ben ne yaptım? Tabii ki kendim temizledim. 2000 lirayı bana versinler 60 metrekarelik evi. Ben temizlerim yani onların evini. Neyse, bugün çok işim var. Bunca yorgunluğun üstüne bir de bazı şeyler ters gidiyor. Bu klima yanlış yere takılmış. Beğendiğim gardırop buraya olmuyor. Ondan sonra ocağım bozuk çıktı. Çay makinem patladı. Salondaki klima duvardan dolayı oturmuyor oraya. Başka ne vardı? Bulaşık makinem bozuldu ama boru sıkışmış, o yüzdenmiş. Onda sorun yok. Aspiratörü yanlış almışım. Oraya girmiyor. Ama bir şekilde huzurluyum, mutluyum. Hepsini çözmeye azimliyim.